Polislerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralı polislerimize ve bekçimize acil şifalar diliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun. Son bir ayda aynı kelimeleri defalarca kez yan yana işittik. Protesto, gençler, gözaltılar ve tutuklamalar. Partimiz fark etmeksizin, ismimiz fark etmeksizin, iktidarın gençleri tehdit olarak gören anlayışına karşı büyük bir dayanışmayla aynı mücadeleyi veriyoruz. Korkmayan gençlerden korkan iktidar ise soluğunu kelepçelerde, zindanlarda, adliye koridorlarında alıyor. 27 Aralık Cumartesi günü akşam saatlerinde Kadıköy Gençlik Kollarımız sefalet ücreti değil insanca bir yaşam istiyoruz diyerek açıklandığı gün açlık sınırının altında kalan asgari ücrete karşı bir yürüyüş ve basın açıklaması düzenledi. Arkadaşlarımız anayasal hakları olan gösteri ve yürüyüşü demokratik ve barışçıl sınırlar içerisinde gerçekleştirdi. Ne dedi arkadaşlarımız? İşçi, emekçi sandıkta hesap soracak dedi. Sefalet ücretine hayır dedi. Kurtuluş yok tek başına dedi. Ya hep beraber ya hiçbirimiz dedi.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Anayasal haklarını kullanan, demokratik bir protestoya katılan Kadıköy Gençlik Kolları yöneticimiz Bilge Kağan Şarbat'ı bir sloganı gerekçe göstererek haksız, hukuksuz bir biçimde tutukladılar. Bilge Kağan 19 yaşında, Boğaziçi Üniversitesi Felsefe Bölümü hazırlık öğrencisi. Bir ay sonra final sınavları var. O etliye sütlüye karışmadan evde sıcak sıcak oturabilirdi. Ama o gün orada yürüyen yüzlerce insan gibi Bilge Kağan da yoksulluğa, sefalete, geleceksizliğe sessiz kalamadı. Çünkü onun da kalbi milyonlarca asgari ücretliyle birlikte atıyordu. Bilinsin ki Bilge Kağan'ın tek suçu bu halkı çok sevmektir. Bilge Kağan'ın tek suçu yoksulluğa, sefalete, geleceksizliğe karşı çıkmaktır. Başka da hiçbir suçu yoktur. Alnı ak, başı diktir, tertemizdir. Vicdandan, merhametten yoksun yöntemlerle gençliği susturmaya çalışan, mücadelemizi baskılamaya çalışan, bunu başaramadığını gördükçe vicdanı daha da kaybeden bir anlayışla karşı karşıyayız. On milyonlarca insana açlık sınırının altında asgari ücret reva görülmüş, mutfaktaki yangın ülkeyi sarmış, gençler gülmüyor, işçiler gülmüyor, emekliler ayın sonunu getiremiyor. İktidar ise bu elim tabloya gözlerini kapamış, asgari ücret protestosundan genç insanları zindana atıyor.
Bu ülkede çalışan insanların %57'si asgari ücret alıyor. Yani ülkenin yarısından fazlası açlık sınırının altında yaşam mücadelesi veriyor. Şehirler güvenli değil, adalet terazisi yerinde değil, eğitim eşit değil, sağlık erişilebilir değil. Toplumun her kesimini içine çeken yoksulluğu görmezden geliyorlar. Bu ülkede 70 yaşında, 80 yaşında insanlar çalışmak zorundalar. Lise çağındaki çocuklar ceplerine bir miktar para girebilsin diye MESEM gibi bir sömürü projelerinde can veriyor. Milyonlarca öğrenci şanslılarsa burs, değillerse kredi olarak aldıkları KYK bursuyla geçinmeye çalışıyorlar. Yani günlük 100 TL ile. Günlük 100 TL ile karnınızı doyuramaz, bir kahve bile içemezsiniz. Bu ülkenin gençlerine günlük 100 TL'yi bir de zindanlarını reva görüyorlar. Biz bu hazin çırpınışların sebebini biliyoruz. 19 Mart'tan bu yana yüzlerce arkadaşımız hapsedildi. Yatarı olmayan, neden suç olduğu dahi belli olmayan garabetlerle sayısız gencin ömründen haftalar, aylar çalındı. Hepsi alnı ak, başları dik bir şekilde tahliye oldular. Bu kararları alanların aklındaki düşünceyi biliyoruz. Biz bu gençleri tutuklayalım, tutuklayalım ki bir daha haklarını arayamasınlar. Adaleti, demokrasiyi savunamasınlar. İşçinin, emekçinin, yetimin hakkını savunmasınlar. Gençlik Kolları Genel Başkanımız Cem Aydın dün ifade etti, bizler de tekrar edelim. Erdoğan nasıl ki Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'e Ankara merkezli siyaset yap diyorsa, bu tutuklamayla bize, CHP gençlik örgütlerine de diyor ki siyaset yapmayın, asgari ücreti konuşmayın, KYK burslarını, genç yoksulluğunu konuşmayın, çocuk işçiliği, MESEM'lerde katledilen çocukları konuşmayın, ataması yapılmayan öğretmenlerden bahsetmeyin, kaderinize razı olun diyor. Çizdiğiniz ve çizeceğiniz sınırlara bedeli ne olursa olsun hapsolmayacağız. Bize kader diye dayattığınız geleceksizliğe razı olmayacağız. Bu ülkenin pırıl pırıl gençlerinin, arkadaşlarımızın yanında olmaya devam edeceğiz. İşçilerle, emekçilerle, kadınlarla dayanışma içinde olmaya, onların sorunlarını kendi sorunumuz olarak bilmeye devam edeceğiz. Neyi konuşmamızı istemiyorsanız bilin ki bugünden sonra daha çok onlardan konuşacağız. Ne Bilge Kağan'ı, ne baskılarınızla yıldırmaya çalıştığınız tek bir arkadaşımızı yalnız bırakmayacağız. Bizi böyle durdurabileceğini sananlar, tıpkı sandıktan demokrasi darbeleriyle kaçabileceklerini düşünenler gibi yanılgı içindedirler.
Geçim mücadelesi veren gençler tehdit değildir. Yüzü gülmeyen insanlardır tehdit olan. Yoksulluğu yönetmektir. Bir gün dolu, bir gün boş kalan tencerelerdir tehdit. Etrafında biriken artık sebzelerin toplandığı pazar tezgahlarıdır. Ne kiraya ne dolaba yetmeyen asgari ücrettir tehdit. Elini kolunu sallaya sallaya gezen suç baronları, uyuşturucu baronlarıdır. Hukuku baskı aracı olarak kullanan, devletin verdiği yetkileri siyasi sahiplerle istismar eden, görevini kötüye kullananlardır bu millete tehdit olan. Defalarca söyledik. Slogan atan, demokrasi, adaleti savunan gencecik, gencecik insanlardan suç yaratamazsınız, suçlu hiç yaratamazsınız. 19 yaşında bir gencin hak arayışından korkarak ülke yönetemezsiniz. CHP Gençlik Örgütleri bizleri baskılarla, yasaklarla, hukuksuzluklarınızla sindiremezsiniz. İstanbul Gençlik Örgütlerimizin sesine kulak veriyor, bizler de ifade ediyoruz. Birimiz özgür değilsek hiçbirimiz özgür değiliz. Açıklandığı gün açlık sınırı altında kalan asgari ücrete, sefalet ücretine karşı çıktığı için tutuklanan Kadıköy Gençlik Kolları yöneticimiz Bilge Kaan Şarbat yalnız değildir. Arkadaşımız derhal serbest bırakılmalıdır. Teşekkür ederim.
Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, AKP halka hesap verecek. Ali Rıza Uzun Başkanım.
Millet susmaz, mücadele bitmez.
Millet susmaz, mücadele bitmez. Millet susmaz, mücadele bitmez. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Basın açıklamamıza katılan sayın basın mensuplarına ve katılımcılara teşekkür ederiz. Sağ olun.